Evet, herkese G T A üçün yeni bir bölümünden daha merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle kaldığımız yerden G T A üçe devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız bu şaplak denilen uyuşturucuyu imal eden bir gemiye gidip o gemiyi patlatmıştık. Bu bölümde de kaldığımız yerden hikayemize Salvatore'nin yerine giderek devam edeceğiz derken bir araba, aynen taksici abim. Senin şu arabanı bir alayım ben. Eyvallah, sağ ol. Salvatore'nin yerinden kaldığımız yerden hikayemize devam edelim. Siz de <clears throat> video başlamadan videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalı beğenirseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Ve Salvatore'nin mekanına geldik. Adam da iyi yere mekan kurmuş ha. Şuranın güzelliğine bak be. Burada oturacağım, bu fırtınalı havayı izleyeceğim. Deniz kulesi falan. Deniz kulesiydi değil mi şunun ismi? Bunun ismi Deniz, Deniz aynen. Deniz kulesiydi değil mi? İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Burada gizli bir şeyler var mıdır acaba, böyle oyun şeyin sakladığı, Rockstar'ın sakladığı gizli bir şeyler. Bir araştıralım bakalım. Peki şuradan girsek göreve girer miyiz? Giriyormuşuz. Tamamdır, girelim. Son istekler isimli görevli hikayemize devam ediyoruz.
My favorite cleaner.
Eyvallah, sağ ol hocam.
I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate. There's a car around the block from Luigi's club. The inside is covered in brains.
Oo.
We had to help some guy make up his mind, and it proved a little, uh, messy. Take it to the crusher before the cops find it.
Olur, götürürüz. Bu muydu işin? Hocam hani bizim emirlerimiz geçecekti artık bu işi yapınca, bu gemiyi patlatınca. Gemiyi patlat dedin, artık senin emirlerin geçerli dedin. Yine bize iş yaptırıyorsun ya. Olmaz ki böyle. Ya hocam şu ağaca da her bölüm giriyoruz anasını ya. Evet, yine mükemmel sürüş yeteneklerimi görüyorsunuz her bölümde olduğu gibi. Şimdi bir arabayı alacağız. Arabayı eziciye götüreceğiz inşallah. Kötü bir şeyler yaşamayız. Ne kadar zor olabilir ki? İçi ölü adamlarla doluymuş anladım. Aha. Ben Maria. Araba bir tuzak. Kalah'ın köprüsünün güney ucunda benimle buluş mu? Oha, ne diyorsun? Araba tuzakmış lan. Maria'nın yanına gidelim, dur. Maria şeyin kızı mıydı lan? Patronun kızı değil miydi? Salvatore'nin. Allah Allah.
Vay anasını, Salvatore bize tuzak kurmuş. Tabii ne kadar tehlikeli olduğumuzu öğrendi. Bizi kaldırmak ister. Ya burada böyle bir mekan mı varmış da ben hayatımda ilk defa görüyorum burayı. Maria? Maria? Ha, aşağıda liman varmış, dur. Şuradan mı gireceğiz oraya? Aynen şuradan giriş var galiba. Ha, aşağıda yol varmış da, tamam. Ay denize düşme. Ha tamam, buradan girecekmişiz. Hehehe. Arabayla gel dersen seni öldürürüm. Ha tamam, güzel.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were invited.
Ya arkadan eskici geçiyor ya.
Like, don't ask me why. I don't know.
İnşallah sesi gelmiyordur.
Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too. I've seen too much killing, too much blood. I... Look, this is a friend of mine.
Sen nasıl bir kadınsın be?
An old friend. It's Asuka. She's someone we can trust.
Kadının dibi ya.
Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Bize şerefsizlik yapmış olabilirsin ama neyse. Ödeştik diyelim. Ben mi sürüyorum yine ya? Hocam F P S modunda acaba nasıl gözükür? Uy güzel gözüküyor la. Üf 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 falan. <laughs> Nereye gideceğiz şimdi? Götür beni gittiğin yere mi diyorsun? Nereye gideceğiz hocam? Oyunda harita da yok. İnşallah doğru gidiyorumdur. Şöyle gideceğiz herhalde. Ben hiç buralara gelmemiştim bu arada. Bu bölümlere. <clears throat> Ben G T A üçte gemi sürdüğümüzü bile hatırlamıyordum. Buraya mı geleceğiz? Ha, aynen şuraya park edecekmişiz. Ha, şöyle. Ya işte usta perfect yetenek per-, park etme becerileri budur işte. Anladın mı? Ve artık ikinci şehrimize geldik. Neresi burası?
Asuka and I are gonna have to talk. Uh, why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs.
Belleville'in kenarında ihtiyacını karşılayacak bir depo var.
Come back here to my condo when you're ready.
Hazır olduğunda benim apartmana gel biraz konuşalım diyor hanım, hanımefendimiz. <clears throat> Tamamdır. yirmi bin dolar aldık. Oğlum bu araba ne lan?
Ha, Yakuza Stinger'ı bu. Japon işi bu. Ha. Ay anasını, yine çarptık arabayı. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bir depomuz varmış. Bir silahçımız var. Bir de boyacımız var. Bir evimize gidelim bakalım mı? Artık yeni şehre geldik. Bakalım bu yeni şehir nasılmış? Hop burası. Ha, göze batmayacak bir yer dediği yer bura. Oha, garajın büyüklüğüne bak lan. Şimdi A isimli Asuka'dan devam ediyoruz. Asuka dedim hanımefendinin ismi. Asuka. Asuka deyince aklıma <laughs> Rusça geldi. Suka bliyat. Aa, burada da düşmanlarımız var hocam. Tükürürüm ha. Diyeceğim de biz doğru yoldan mı gidiyoruz? İnşallah doğru yoldan diyeceğim de biz sola girmemiz lazımdı aynen. Çok yanlış yola girdik biz. Biz, biz nerelere girdik hocam? G T A Vice City'de de vardı o. Polis at! Hocam yapacağınız map'e tüküreyim ya. Nasıl bir map usta? Ben bu map'i hiç hatırlamıyorum. Şey yani bu ikinci haritayı hiç aklımda yok. İlk haritayı gene ezbere biliyordum da bazı yerlerine. Bu hiç yok. <clears throat> Uf! Dit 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 dit. Turn down for it. Asuka Hanım geldim. Selamünaleyküm. Elveda Salvatore mi? Ne diyorsun? Eskicine tüküreceğim artık, yürü git ya.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise.
Babasını öldürüyor.
Let's lay our cards on the table.
Ya da öl-
I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken.
Ha, Yakuza'ymış.
Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about three hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
<gasps> Ananı avradını. O ab- ablacığım biz de gelseydik ya. Biz de bir şeyler yapsaydık derken zamanımız var. Kerhane mahallesine git ve Salvatore'nin şeyden ayrılmasını yedi otuz gibi ayrılacak. Okey to Porto. Da. <clears throat> Hocam köprü yapıldı mı ki? Biz oraya nereden gideceğiz? İnşallah gemiyle gitmiyoruzdur.
Hocam ananı avradını, ben bu map'i hiç bilmiyorum ya. Görev başarısız ol- Oğlum bu arabalar ne güzel la, bu sokaktaki arabalar. Aa şey lan. Geleceğe Dönüş filmindeki araba değil mi lan şu? Bu köprüyü yaptınız mı? Bakalım yapmışlar mı? İnşallah yapmışlardır. Yoksa denize düşeriz. Aa yapmışlar lan. Oyunun yükten şehire, şehirden şehire geçiş ekranı o kadar kısa ki. Böyle bir salise gözüküyor, geri gidiyor. Bak bak bak, adamın nasıl sıktığını. Ay sıçacağım sizin gibi. Lavuğunla işine de sokacağım. Ha. Hı. Aa bu lavuklarla. Hatırladınız mı bu lavukları? Oyunun en başına bize iş veren. Eskici de bir gitme, tüküreceğim harbi. Aa lan. Evet. Salvatore inşallah ortadakine biner. Bir şey diyeceğim, burada arabayla üstüne geçsem ne, ne yapabilir ki? Deneyeceğim lan. Ananı avradını. Sniper'la uzaktan sıksam ne olur? Onu da deneyeceğim lan. Onu da deneyeceğim anasını. Sniper'la uzaktan sıkmayı da deneyeceğim. Arabadan inince görev başarısız oluyormuş değil mi? Onu da deneyeceğim lan. Hocam şuradan uçmayı çok istedim ya. Uhu bebeğim. Evet. Ev. Oy, ne yaptım la ben öyle? İki dakika sonra mafya babasını öldüreceğiz. Bizim girdiğimiz hale bak ya. Bizim araba gitmeden patladı usta. Gidince ne olur acaba?
Evet, yine bir hain pusu içinde bekleyişimiz sürüyor. Abicim şu arabayı bana versen Allah rızası için ya. Yine yine görevi taksiyle yapıyoruz anasını. Abim yapma yapma polis efendi. Oh tamam. Dışarıda yine garip şeyler oluyor evet. Şu mafya arabaları bir gelsin de hocam. Arabadan inince direkt bize saldırıyorlarmış değil mi? Gelsin bakalım gelsin. Şerefsiz seni. Hain pusu ha? Hain pusu dediğim böyle yapılır aslan parçası. Gel buraya gel. Şurada vuracağım bak tam. Amma. Bana saldırırlar mı? Oh yarasın koçuma. Oyunu bug'a sokmak nedir, nasıl yapılır, Full H D izle. Çok basit oldu ya. Sniper'la vurmak da nereden aklıma geldiyse işte. Zeka, çeviklik, her şey var bende. Ay. Hadi bu şehre bir daha gelmemek üzere, kendinize iyi bakın. Ben şuradan köprüden geçerim yeni şehrimde, yeni hikayelerimizle. Anlanlar. Hocam o arabanın üstünde çok kötü şey yazıyordu ya. Ne yazıyor arabanın üstünde ya? Ya hiç yakıştıramadım ya. Ne yazıyor ya? Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp denen bir şey var ya. Aha bir şey geldi. King Courtney konuşmak istiyor. Aspa, as, ne? Ankesörlü telefona git. Tamam. Ankesörlü telefona gideceğiz. Anladık.
Hocam güzel bir araba yok mu ya? Şöyle pahalı mağalı bir şeyler. Aa, çita var la, dur çitayı alak. Çitayı nerede olsa hatırlarım. Ver lan şu arabayı. Oyunumuzu kaydedelim de sorunsuz, şeysiz, çökmesiz. Ama Salvatore çok bok yoluna gitti gibi oldu değil mi? Böyle basitçe öldü. Böyle bir savaşa girmemiz lazımdı aslında. Neyse o da öldü. Oy, şu yoldaki yansımanın kalitesine bak lan. Oğlum. Şu su sesini duyuyor musunuz bak. Şu yansımanın kalitesi mi? R T X. R T X bok yemiş yanında ya. Of. G T A üç abi en iyisi ya. G T A üç en iyisi. Oyunumuzu da kaydettiğimize göre bu bölümde de burada kalalım. Evet, bir sonraki bölümde tam olarak buradan hikayemize devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ver lan şu arabayı. Şu arabayı bana ver. Arabayı bana ver. Heh. Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Aa bak, bu farklı arabaymış lan. Bu Infernus'muş. Bizim az önceki çaldığımız Cheetah'ydı. Ha tamam. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz dediğim gibi. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.